Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu?
Kanki, kanki bu kısmı yayınlarsan telif atar mısın bana?
Ya? <laughs>
<laughs>
Yayınla kanka şey yaz, mavi beklerken biz amına koyayım.
Ne?
<laughs> Elde bakar mı? Kanka ormandaki hamam böceklerine, küçük akreplere, şeylere falan konser veriyoruz yani.
Ne? Tribe giriyorlar, daha rahat kesiyorsun değil mi?
Tabii kanka şu an tribe girdiler. Baksana mavi kafayı yedi. Bak vuruş atamıyor.
He.
<laughs>
O golem buraya gelecek diyor. Bu da kaya ya.
Tamam git lan, farm kaybettik kanka.
<laughs> O derece.
Flash at gerekirse. Aynen o ilk üç farmı kaybetme. Flash at gerekirse.
Yok, atmayacağım.
İyi salak farma vurdu. Vurmasaydı.
Aa, kaçırmadım lan. <laughs> Tamam.
<laughs> Telif nasıl atılıyor lan? <laughs>
Ne?
Ne? Telif nasıl atılıyor? Onu öğrensem işime yarar biliyor musun?
Boş boş ver, boş ver.
Neyse dur ben avukatımla görüşeyim, direkt o atsın.
<laughs> Oyun sonu sana kağıt imzalatacağım.
<laughs>
<laughs> Dava açama diye.
Dava açama diye. Olur kanka. Sıkıntı yok. İmzalarız. İmzalamadığımız şey mi?
Bedelini ödeyeceksin kanka. <laughs>
Ne bedeli kanka? Ne diyorsun?
Allah'ım benim elektrik verim var, yine aklıma geldi bak, deliriyorum bak.
Güzel.
Pyke bize mi girer? Oo, çekti adamı. Kitledi. Hadi abi, hızlanmıyor mu benim bu vuruşum ya? Allah belanı, bu ne?
Aa? Çok güzel.
Kaçtım ki.
Nice. Aslanım benim ya.
Buna da bir vuralım.
Vur vur kanka vur. Bunlara vur yani.
Lan sen ne yapıyorsun Pyke? Manyak. Onu da aa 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 aa. Kanka.
Basic table diyorsun. Like diyorsun.
Neyse, güzel güzel.
Hı?
Oynayacağız, bunlara gireceğiz kanki. At mı geliyor lan?
Yok. Şey geliyor.
Ha şey.
Monaco infoya bak, şey geliyor nedir ya?
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya.
Üstümüze üstümüze geliyor bu şey.
Ya sorma, geliyorum kanka.
Geliyor mu? Tamam, fazla ittirmeyeyim o zaman.
Ha, sizden de şey geliyor. Aa şey geldi kanka, oynayabilirsiniz. Totem var mı?
Tamamdır. Sen de. Oo, bebeğim bana vurdu.
Aa! At burada, at burada. Oynadık ata, oynadık ata.
Ben bunu oynuyorum.
Kanka ata ata.
Öldü.
Çok iyi. Pyke'ı da kestiniz. Lan var ya, atın hayatını kurtardı. W'un yok mu dayı?
Var.
Atsana. <laughs> Güzel.
Kanka ben arkadan gelir diye ya. Allah belanı.
Ata dön, ata dön, ata dön. Dön dön kesersin.
Lan ne lan bu?
<laughs> Flash ne olursun Flash.
Yok flash'ım yok be kanka ya.
Ha? Ben de geliyorum.
Gel. O ananı bu ne?
O şey kanka.
Çekmesin şunları yere yoksa ölürüm ben kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka.
Abi Allah için oynayın artık. Ne olursunuz be.
Oynadım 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 oynadım.
Buna da oynarsın.
Manam kalmadı.
Lan düz vuruş karak. Düz vuruş at.
Öldü.
Hayır.
Diğeri de gelsin. Bu arada bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Kodumun piç.
At bizde.
Kanka kaç. Arkana bakarsan var ya. Güzel güzel. Graves de şeyi kesti. Ya kardeş bak. bire üç gidiyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Bak bire üç gidiyorum ben. Ama normalde bronz elo veya işte gold elo oyuncuları ne der? Kötü ormancısın der. Nah kötü ormancıyım. Takıma kazandırdım.
Kardeşim benim be.
Orada ya işte kanka o kadar hasarı tanklamasaydım ne olacaktı orası?
Aynen öyle. Seni biraz sattık gibi oldu orada ama kusura bakma.
Kendimi överken fermi. Yok kanka estağfurullah, direkt sattınız.
<laughs> Gibi de değil yani diyorsun.
<laughs> E tabi.
<laughs> Ejderi alsak mı ya?
Sıkıntı yok, ben alışkınım. Biliyorum kanka, şu ormanımı bir döneyim artık. Vallahi var ya. Farm alayım biraz.
Lane'im bayağı birikmiş. Ben, ben de şu lane'i bir pushlayayım.
Geçen annem bana şey diyor. Oğlum diyor şu şeyi getirir misin? Dedim anne mükemmel bir info ya.
<laughs> Su.
Kanka sendeki o itemler ne öyle ya? Seni Suriye'ye götürsek iç savaş bitireceksin amına koyayım. Diyorum size.
Öyle öyle.
Kanka.
Heh.
Bir de de kazandırdım. Ya abi ben ne yapıyorum? Ben neyim ya? Şşş. Kimsin oğlum sen?
Sen harikasın bebeğim.
<laughs> Ya vallahi var ya. Yani Renekton'u belanın içinden böyle aldım çıkardım geri koydum kanka.
Lan gel lan gel, kaçmayın lan.
Kanka geldim, dive dive. Dive onlara dive.
Harbiden mi?
Abi canım ne sandın?
Aha.
Baş.
Helal lan sana. Bekle geliyorum, bekle yavrum. Ama bana da bırakın. <laughs> Ejder ejder kanki.
Ayıp kanka. Vallahi ayıp. Bedelini ödersin.
Ey, ananı avradını.
Allahümme salli ala. Vur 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 vur.
Lan bir yardım lan. Ulan bari kill bana kalsaydı lan.
E kanka sen de hem ayranım dökülmesin hem de ya.
Ufak bir bomba. Tatsız olaylar yaşanmasın da nasıl ne olacak? Yapacak bir şey yok. Mecbur yaşanacak bu olaylar. Gel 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 desteğe gel.
Abi o ama o kill, o kill Sona'ya kalmasaydı çok daha güzel olacaktı her şey.
Lan sen neredesin? Abi ben burada kilitleniyorum devamlı.
Kanka ayıp ayıp kilitleniyorum diye bir laf yok abi.
Hadi abi bu da öldü. Ananı avradını ya. Bu nereden çıktı ya? Oğlum bu adam info veriyor mu? Yok.
Göstermiyor kanka. Ateş böceğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Sen ne yapıyorsun? Aşk mı yaşıyorsun orada?
<laughs> Kanka o beni oradan kanka.
Bence onu kesemezsin sen ha.
Furkan.
Bence kesemezsin abi. Gitti o.
İzle lan.
Aa gitmedi. Hadi. Hadi kes.
Tam betim lan.
Kes sana dört yüz elli
Vermeyen.
<laughs> Yok.
Vermeyen dobozsun mu?
Yok sözüm yeri abi. Eee kesemedi. <laughs> Kaçtı.
<laughs> Sen nereye koşuyorsun?
Ben gelmişim lan. Gel lan.
<laughs>
Ya kanka hep böyle yarım canla kaçıyorlar ya. Ben böyle kasılamam ki ama.
Oynayacağız ona.
Bu arada ben bu arada bir şey söyleyeceğim.
Gel lan gel.
Ben ben E'yi atladım. Bu adam da patladı. Yine de benim W olmadı. Yenilenmedi. Aha. Ya amanı. Ben bırakıyorum abi. Oyunu bırakıyorum ben.
<laughs> Ama oynarız.
Aha. At burada. At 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 at.
Lan sen buraya gelebilir misin lan? Hırra babuke.
<laughs>
<coughs> Abi. Alaloy redimi aldı dayı ya. Amına koyayım bu hayatın ya. Redim gitti dayı. Ne yapacağız şimdi? Nereye sıçacaklar ya? Yani aç göz diyor. Oynarsınız oynarsınız. Deli gibi hasarım var. Kayıtlayacaksın ama.
Atladım ama W'ye bastım. Yemin ederim o vurmadan bastım ya. Abi benim rünüm niye yok ya?
Hepsi tamam.
Ananı avradını satayım. Öldü.
Nice kaç. W. W.
Bu yakalar mı lan beni?
<laughs> Yok. Dostum var kanka, nereye kalıyor? Orada var ya, ben çok kötü oynadım kanka ya.
Ejder alayım mı solo?
Alamazsın.
Bak bana böyle alamazsın falan.
Kardeş daha ejderi o, onu alamazsın bak. Can çalmanı var mı? Dene lan dene. Git denesene Allah aşkına.
Yarı canım var. Nasıl deneyim? Biraz daha şurada şey alayım, can alayım.
<laughs> O zaman bana niye diyorsun ejder alayım mı?
<laughs>
Abi redim var. Canım çok red almak istiyor ama mecburen ejdere gelmek zorundayım. Çünkü
Bir zahmet ya, bir zahmet ya.
hadi dayı aha.
Ya bu ne abi?
Yetiş porno.
Lan bu yavşak nereden çıktı bir anda ya?
O geliyordu sana zaten dayı.
Peki bunu biliyordun da neden haber vermedin?
Kanka onu görebileceğini düşündüm ben şahsen.
Eyvallah eyvallah. Sen bayağı hasar veriyorsun ha kanki. Atı korku atı ürküttün kanka.
Kanka ama ama. <laughs>
<laughs>
Abi Renekton'a baksana ya. Ya Renek
Kaybol. La bunu keserim la ben.
alma alma.
Aa, W'm gelmişti. Aa, nasıl kestim kanka?
Oo güzel dodge. Hadi.
Şimbelana gel lan. Böyle kaçıyorlar işte, anasını satayım.
Q bassana dayı. Niye Q basmadın?
Var mı Q'm basayım Allah aşkına? Lan nereye gitti? Aha. Yeah beleş.
Devam devam geldim fıkı fıkı.
Gel.
Lan!
Gel yoksa öleceğim, gel.
Lan Furkan'ı. Bıraktın babanın amına koruma. Kaç kaç kanka.
Geldim o yaprağa. Nereye kaçmıştır?
Arkanda dayı.
Öldü kanka ya. Biz çoktan biz çoktan bıraktık kardeşim ya.
Oha bomba
Biz çocuğu bıraktık üstüne.
Yani kanka iki stack bomba da bu kadar vurmaz amına koyayım böyle karakterin be. Nice.
<laughs> Yer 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 acıma.
Ya bir de rün yanlış ha. Bir de rün doğru olsa.
Ha, rün de yanlış.
Aa, bu.
Baba bak bak şimdi baba nasıl dodge'luyor.
Bak. Bak benim fıkı fıkı yani.
Ya la gel. Lan sen ne? Sana mı kaldı ki? Nasıl?
Gel.
Nasıl?
Kanka. Özür dilerim. Uzat uzat oyunu mu bitireceğim Furkan?
Tamam tamam gel yardım et yardım et. Eyvallah kardeşim benim be. Bu koruma
Ay amına koyayım ben böyle yardımın avradını. Kayıtla dayı adamı.
kayıtlayacaktım da hiçbir şeyim yok ya. Gerçekten sıçra Q hiçbir şey yok. Ben de bomboşum be vallahi billahi. Şimdi var ya çok deli vuracağım ha. Oğlum ben potumu ne ara satmışım lan.
Ben tatayım mı lan sana?
At at. Bir pentamız olsun bu video hadi. Hadi. Sendeyim ha. Hadi.
Kanka gerisi sende, her şeyi de ben yapacaksam sen ne yapacaksın?
Geldim geldim.
Hayır bak Hondon ilk başta E'yi atacaksın dayı.
Vallahi geldim. Lan sus sus dur dur ya dur ya, işimiz var burada ya.
E'yi at. Oho!
Yürüyün lan.
İnanılmaz killdi lan. Bir canlı adama nasıl vurdun sen öyle amına koyayım kile bak.
Aa. Biraz daha zorlayayım, penta da geliyor bak izle.
Var ya.
Kule kule saygısı sana vuruyor ya.
Baba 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 Hecarim'e bak. Hecarim vardı bir aralar. Oha ulti basamadan iki
Yürü yürü mide yürü mide. İlahi aha geldi geldi penta geldi. Allah geldi penta.
kaldı. Adam yok ne ya, adam yok. Lan kullar beni
Nerede beş nerede beş nerede? Kanka sekiz saniyem var beş alman için.
bana beş saniye. Kanka bu canla
Gitti. Tamam pentan gitti kanka.
gitmez gitmez gitmez. O bana dalmak isteyecek ve eriyecek kanka.
Woo!
<laughs>
Adam sözünü tuttu. Artık videoyu bitirebiliriz kardeşim.
Gençler elinize kolunuza sağlık diyorum ben.
<clears throat> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videolara like ve yorum atmayı unutmayın.